Evet, şu an tren geliyor. Ufacık bir tren var, o yüzden benim için çok tehirli sayılmaz. Aa, o kadarcık da yapar ya, abartmayalım. Bir iki dakika falan. Evet, geliyor. Bu arada Isparta İzmir treni tehirli. Hem de otuz dakika tren ya, çok tehir var. Ama siz için bugün bekleyeceğim. Bugün çok çekemedim zaten. Evet, geliyor. Bakalım hangi model. İnşallah güzel bir modeldir. Bir anda dört setli sandım ama dört setli değilmiş. Ve evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, Isparta İzmir treni geldiğinde sizinleyim. Evet, şu an Isparta İzmir treni geliyor. Evet, bir bakalım ne kadar tehirli. kırk demeyelim de otuz dört dakika tren var. Çok tehirli. Tabi. Evet, geliyor. Bakalım hangi model. İnşallah güzel bir modeldir en azından. Şu, şu tarafta çalışıyor ama o yüzden orayı pek gösteremiyorum. O yüzden böyle yamuk çekiyorum birazcık. Oo, birisine korna çaldı.
Tren Selçuk'ta birinci olabilir.
Geliyor. Ve evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, um- umarım beğenmişsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.